Varmış ki bu halim e, olmuş. Ama o dönem benim için iyi bir işti ama bu dönem baktığımda hiç de iyi bir iş değilmiş o dönem yaptığım, ama birileri o ışığı görmüş demek ki. Şimdi sizin mesela işte de öyle mi?
Evet.
Şimdi yıllar önce dönüp baktığınız işlere, ya ben hani bunu mu yaptım, bunun için mi işte beni beğenmişler, buna mı iyi not vermişler ya da işte ben bununla mı geçmişim? Yani herkesin bir zor, e, beğenilmeyen, bazen çirkin giden meslek hayatında şeyler oluyor. Yani benim oluyor. Sanatta da oluyor mu?
Oluyor.
Hı. Her şey kusursuz değil yani.
Oluyor.
Böyle birden fırçayı kağıda aldığınızda muhteşem bir sanat eseri ortaya çıkmıyor.
Evet. Yok, çıkmıyor. Zaten çıkmamalı.
Hı.
Yani mesela biz, e, güzel sanatlar eğitimi verirken de ya da işte o, e, araştırma çizgileri dediğimiz, e, o çizgileri çalışırken de şunu söylüyoruz, hani çoğu, e, eğitmen diyeyim, hani herkesin çok farklı çünkü bu konudaki stili. E, ben şunu söylüyorum. Hatalı çizgilerini silme. Hatalı çizgilerin kalsın. Ama senin için doğru olan çizgi görene kadar kalsın. Bırak, o sana bir yol haritası olsun. Yani hatalar çok değerli şeyler. Bir de bazen öyle bir estetik katıyor ki o resme. Yani, e, yaşamsallık katıyor, samimiyet katıyor. Yani o yüzden hatalar, e, yapılmalı. Hata yaptığın için zaten doğruyu buluyorsun.
Evet.
Yani tek başına çizdin, aa bu çok güzel.
O yolda öğreniyorsun.
Böyle bir şey yok ki. Bunda gelişim de olmaz, değişim de olmaz. Hiçbir şey olmaz bana göre.
Ve her zaman e, yani öğrenme olgusu devam ediyor.
Tabii.
Bir şey hiçbir zaman o tap noktaya ulaşmıyor. Yıllar sadece insana tecrübe getiriyor. E, evet, e, ilk mesleğe başladığından daha farklı bir bakış açısı getiriyor. Çünkü hem hayat, e, hem meslekte edindiğin tecrübeler, hem insanlarla edindiğin tecrübeler hepsi birleşiyor ve ortaya çok farklı bir ürün çıkıyor.
Evet. Evet. Hı hı.
Hangi mesleği yapıyorsan yap. E, ama öğrenme işi kaç yıl geçerse geçsin, ne kadar, ne kadar tecrübeli olursan ol bitmiyor.
Evet.
Şimdi e, sonlara doğru da yaklaşıyoruz. Birkaç dakikamız kalmış. Gençlere şu tavsiyeleri de verelim istiyorum. E, bir, sanata yönelmek isteyenlerin izlemesi gereken yollar var. İkincisi, bizim ülkemizde sanat söz konusu olunca ailelerden bir dur gelir önce. İşte sanat karın doyurmuyor çocuğum, sen önce bir meslek edin, ardından bunu hobi olarak yaparsın.
Evet. Evet.
Böyle bir olgumuz var. Tabii ekonomik şartlar ve toplumun gelişmişlik düzeyi de belki bunu doğrudan etkiliyor diye düşünüyorum.
Çok, evet, etken.
Gençler nasıl yol alacaklar? Nasıl karar vermeliler bu işi yapmaya?
Ee, gençlerin biraz işi zor hakikaten.
Nasıl yollar izlemeliler?
Yani hani çok uğraşmaları gereken konuları var. E, fakat o ruhlarındaki hissettikleri boyut buysa, Eee, eğer bunun peşini, peşinden gitmiyorlarsa ömür boyu bunun eksikliğiyle yaşayacaklar.
Hı hı.
O yüzden, e, gerçekten bunun için mücadele vermeliler, denemeliler. E, kendi içindeki bunun yapabilitelerini keşfetmeliler, vazgeçmemeleri gerekiyor. E, hani sanıldığı gibi artık bu dünyada, e, o kadar hani globalleştik ki hani bölgesel de kalmıyorsun. Yani bir şeyin, e, kazanmıyor algısı sadece senin coğrafyanla ilgili olmamalı.
Hı hı.
Yani her şey artık elimizin altında, internet dünyası, çağ değiş-, değişti.
Evet. Dünya bir telefonun ucunda.
Dolayısıyla, e, bundan çok ciddi paralar da kazanılıyor. Yani, e, ve zamana ait bir dünya bu. Yani eskisi gibi sadece burada sadece öğretmen olursun, işte devlete gir falan, onlar değişti artık yani. Çünkü baktığınız her şey bir görsel algı içeriyor.
Evet.
Yani kıyafetinizin dokusundan arkadaki görsellere, logolar, her şey bir görsel dünya.
Ve bu algı birçok şeyin önüne geçti günümüz dünyasında.
Tabii ki, tabii ki. O yüzden çok zengin, çok mucizevi, e, çok böyle, m, insanı geliştiren, e, bir dünya.
Önce görsele takılıyoruz.
Bırakmamalarını tavsiye ediyorum.
Yani ama dikenli bir kısmı var yolun tabii. Her şey pürüzsüz değil.
Ee, ve hiç bitmiyor o dikenli kısmı bu arada. Hani en can alıcı kısmı bu. Ee, her zaman çünkü kendini aşmaya, yenilemeye, yeni yollar keşfetmeye çalışıyorsun. Ama şunu bahsetmek istiyorum. Benim için çok önemli bir, e, olgu bu.
Buyurun lütfen.
Ben hala yeni renkler keşfediyorum, biliyor musunuz?
Hmm.
Evet. Ve bu o kadar heyecanlandırıyor ki beni. Yani ben bir ressamım. Hayatım hep böyle görsel, e, dünyada ve bunlara bakarak geçti, üreterek geçti. Ve hala yeni renkler varsa, e, umut da var demektir. Yani umudun hiç bitmeyeceği anlamı var demektir. Renkler hadi bitti diyelim, yanına geldiği yeni renklere göre şekil kazanıyorlar.
Evet.
O yüzden sonsuzluk var burada. Yani yeni bir boyut var. Çok değerli bir şey. Herkese bir şekilde sanatın bir bölümüne dokunmalarını tavsiye ediyorum.
Evet. Son olarak şundan da bahsedelim. Bir de o sanatı yorumlamak. Çünkü biz yayın öncesi de stüdyoda biraz bahsediyorduk.
Evet.
Bundan eksik de kalsın istemem insanlar.
Tabii.
Ee, sanat eserini yorumlamak gerçekten kültür, deneyim ve birikim istiyor. Şimdi ben dedim ki insan, yani yayın öncesinde izleyenlerimiz de bilsinler, İnsan kendi mi yorumlamalı yoksa bir sanatçı mı e, o eseri anlatmalı?
Evet.
E, mesela ben bir sanatçının o eseri anlatmasından çok zevk aldım. Yani hayatımda çok farklı pencereler açıldı dedim.
Hı hı. Hı hı.
Yani kendim e, gezdiğimde de ev, elbette ki yorumluyorum ama bir sanatçının bakış açısından hiç bakamadığımı o gün anladım aslında.
Hı hı.
Tüm geçmiş sergiler ve eserler şöyle bir beynimin arkasında sıralandı ilk kez sanatçıdan dinlediğimde.
Evet.
Dedim ki bir sanatçının gözünden hiç bakmamışım bir esere. Tabii bu dediğim gibi deneyim, kültür birçok şeyi beraberinde getiriyor ve herkes ne yazık ki bu kadar şanslı değil. Yani İzmir'in içinde bile daha merkeze gelip denizi görmeyen köylerde çocuklar var.
Maalesef.
Şimdi bu çocuklar büyüyecekler. Evet, belki de kendilerini bir yerde yetiştirebilecekler, okuyacaklar ama bir tarafları eksik kalacak. Çünkü o doneler çocukluktan koyun taşlar konulmadığı için hani bir sanat eserinin karşısına geçmek, onu yorumlamak da aslında herkesin harcı değil. E, ne önerirsiniz? Sergileri, sanat eserlerini gezenler, sizin tecrübeleriniz, gözleminiz, kişi kendi mi yorumlamalı yoksa sanatçı mı aktarmalı?
Ee, bana göre evet, sanatçı belirli bir perspektif ve sınırlama getirdiği zaman insanların hayal dünyasının önüne bir çerçeve koymak ve, e, sanki böyle <clears throat> sabitlemek gibi geliyor bana. O yüzden belki öncesinde, e, kişisel yorumunu eklemeden insanların o resimle temas kurmalarını sağlayıp daha sonra merak edilen, e, eserle ilgili sanatçının yorumu alınmalı. E, çünkü direkt belirli bir, e, bakış açısı ve hikayeyi yüklediğin zaman insanlar sadece onun içinde aramayı, aramaya koyuluyorlar yani.
Hmm.
Ama bana göre çok daha zengin ve sonsuz bir dünya. Ne kadar insan var o kadar çok yorum var. Ya ben mesela bir gün, e, soyut bir, e, peyzaj çalışmam vardı. E, gün batımı hissettirdi bana. Maviydi falan ama gün batımıydı benim için. Ve isminde o tarz bir şey koydum. E, bir arkadaşım geldi. Aa, İstanbul bu dedi. Müthiş yani bu kaos İstanbul dedim. Almak istedi. Dedim İstanbul değil o. O dedi İstanbul. Müthiş. Yani bana göre müthiş. Sonra da ben o pencereden baktığımda evet dedim.
Bazen bir sanatçıya da farklı pencere açabiliyor diyorsunuz.
İstanbul. Kesinlikle. Yani onun için, e, böyle biraz at gözlüğü, biraz bir çerçeve değil, daha geniş bakıp sonra belki odaklanmak, hani daha bütüne, e, it-, gitmeye, ilerlemek gerekiyor diye düşünüyorum.
Bir de e, küçük yaşta, şimdi bir eğitmen de olduğunuz için e, çocukları nasıl sanatla iç içe büyütürüz? Biraz belki de eğitim sisteminde buna da ağırlık verilmesi lazım. Yani sanat eserini gördüğünde yorumlayabilecek, onun hakkında konuşabilecek çocuklar yetiştirmek e, ülkeyi nasıl bir noktaya taşırdı?
Evet. Yani bambaşka bir yer olurduk. Yani bambaşka bir yer olurduk. Ee, tabii bu- bunu çok eğitim sistemimizde eksik olan şeyler var. Ee, yani ben çocuğum olsaydı açıkçası e, bir hemen herhangi bir kuruma yönlendirir miydim? Bir öğretmen.
Didaktik bir eğitim var ne yazık ki bizde.
Evet, yani çok tehlikeli şeyler olabiliyor. Çünkü o çocuğun gelişimini ve yeteneklerini köreltebilirsin de.
Evet.
Hani e, o yüzden e, özgür bırakmalı. Onlara kendilerini ifade edebilecekleri alanlar, odalar, Malzemeler, kağıtlar tanınmalı çocukların yetişmesinde. Ve kesinlikle e, farklı sanatçıların, ressamların, müzelerin ziyareti söz konusu olmalı. Bir bakış açısı, bir background, bir e, donanım kazanmalı ki çocuklar yorumlama yeteneği edinsinler.
Evet. Tabii.
Tabii okumalı.
Yorumlama yeteneği ne demek? Sorgulamak demek.
E, kesinlikle öyle.
Büyüdüklerinde gün, gündemi sorgulamak, siyaseti sorgulamak, ülke sorunlarını sorgulamak demek.
Tabii. Kesinlikle.